İlker Başkan, aynı şeyi size de sorayım. Şimdi futbol bu işin lokomotifi. Yani taraftarın ilk baktığı yer futbol. Maalesef ki futbol bu durumda olduğu için taraftarlar bugün çok üzgün. Sizin hedefiniz en kısa zamanda hemen Süper Lig'e çıkmak. Hep bunu zaten söylüyorsunuz.
Valla zaten lokomotif 3-4 branşımız var. Bunlardan en önemlisi bizim yönetimin üzerinde duracağı tabii ki futbol olacak ve son kahvaltıda da Mustafa Başkan'ın dediği gibi biz 3 yıl sonra Süper Lig'de olmayı ana hedef olarak belirledik. Bunu da sağlayacağımıza hep beraber gönülden inanıyoruz.
Hı hı.
Fakat 4 olursa kimse bozulmasın. Söyleyeyim. <laughs> Yani bu çünkü tabii bunun garantisi yok.
Abi,
Hedefimiz ama. <laughs>
aslında taraftar 5'e razı da biz 3 dedik.
Yani,
<laughs>
Biz razıyız. Biz 4'e 5'e razıyız yani.
evet yani öyle.
Keşke yani süper o şampiyon.
Aynen öyle yani 3 olmadı abi beceremediniz denmesin diye ben bunu söylüyorum ya, amacımız bu. Yani koşar adım Adana Demirspor gibi işte Gençler Birliği Oftaş gibi aynen örneklerini verdiğimiz gibi.
Evet. Oftaş örneği var. Çok Gençler Birliği Oftaş bunun en güzel örneğidir. Her yıl şampiyon olarak 3. Lig'den Süper Lig'e kadar çıkmıştı.
Evet.
İnşallah Karşıyaka daha güçlü bir kulüp. Yani burada baktım taraftarıyla ön plana çıkan bir kulüp. Çok daha iyisini yapabilecek potansiyele sahip. Tabii güçlü yönetim oluştuğu takdirde. Mustafa Başkan'a da hemen şunu sorayım. Şimdi şubeleri oluştururken yelken, tenis birçok şube var hani basketbol gibi. Başkanı ve yönetim kurulu olan bir model mi seçeceksiniz? Yani bu işi bilenlere mi bırakacaksınız tamamen?
Ya tabii burada bu modelin nasıl oluşacağı konusunda muhakkak ki istişareyle bunu belirleyeceğiz ama tabii ki İlker Başkan'ın buradaki tercihleri önemlidir. Çünkü sonunda lider odur.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla onun düşündüğü şekilde ve düşündüğü felsefede, öngörülerde biz gerekli katkıyı koymaya çalışacağız. Bu aslında çok ciddi tartışılmadı henüz aramızda. Ama Cenk Başkan'ın dediği gibi arkada o kadar çok insan var ki. Hatta ben şimdi kendi kendime onu düşünüyorum. Ya diyorum kimlere görev vermezsek kırmayız acaba? Yani o kadar çok <laughs> öyle bir problemimiz var.
Öyle bir problem de var değil mi şimdi? Evet.
Ya o kadar çok gönüllüler ordusu var ki şu anda.
Ama bu da güzel bir şey aslında.
İnanın sponsorluktan tutun, efendime söyleyeyim fedakarlık yapıp gecesini gündüzünü Karşıyaka için harcayacak o kadar çok insan var ki. Yani bana ulaşan Cenk Başkan'a, İlker Başkan'a zaten söylemeye gerek yok. Yine Azat Başkan'a. Dolayısıyla burada ciddi bir sorun var. Biz kimleri kırmadan acaba bu görev bölümünü ve paylaşımını yapabileceğiz? Tabii ki ona ilk başta İlker Başkan karar verecek. Ama biz üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getireceğiz. Ben şeyle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Yani bir ufak bir tanımlama yapmak istiyorum.
Hı hı.
Aslında spor baktığımızda hem bir tüketici ürünü hem de endüstriyel bir ürün.
Evet.
Yani kitleleri işte kendine çektiği anda işte statlarda, salonlarda o bir aslında tüketici ürünü. Ama diğer taraftan işte yayın gelirleri, çeşitli marka, sponsorluk falan baktığımızda da aslında endüstriyel bir ürün. Yani işte bunun ne bileyim spor totosu var, bunun ne bileyim işte iddia vesaire gibi çeşitli endüstriyelleşen noktaları var. Şimdi bu sportiflikten endüstriyel ürüne dönüşümü dikkate aldığımızda o zaman anlayışın ve bir takım yönetim kavramlarında değişmesi gerektiği aşikar. Yani bir kabuk değişimine ihtiyaç var.
Bu kabuk değişimi aslında beraberinde yine aynı şekilde baktığımızda yıldız sporcu taraftar ilişkisi, işte yan ürün, bunun tüketimini yapan tüketiciler ilişkisi anlamında, bunun doğru yönetilmesi anlamında da karşılık buluyor. Dolayısıyla bunların hepsini beraber bu yönetim kurulu bir araya getirip yönetebilecek bir insan kaynağına sahip. Mesele buradadır. Dolayısıyla o açıdan bize ne görev verilirse insan kaynağı olarak biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız.